Değerli arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir hafta ve yine Formula bir teknolojisi videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, birçoğumuz özellikle gece Formula bir yarışlarını izlerken araçların altından çıkan muazzam görsellikte kıvılcımlara dikkat etmişizdir. Ve bu kıvılcımları gördüğümüzde muhakkak aklımıza şu sorular gelmiştir. Araç hasara mı uğradı? Araçta bir sorun mu var? Altından kıvılcım çıkıyor. Aslında durumlar bunun tam tersi. Araçların altından çıkan ve zaman zaman aslında çıkan o kıvılcımlar yarış güvenliğini ve araç güvenliğini sağlamak için çıkıyor. Nasıl yani? İşte tam olarak bu videoda sizlerle birlikte o kıvılcımların teknolojisine ve tarihine yakından tanıklık etmiş olacağız. Ve bunun haricinde birçoğumuz görmesek de Formula bir araçlarının altında ahşap parçalar bulunuyor. Burnundan kıçına kadar uzanan. Bu parçaların neden Formula birlerde zorunlu olduğu hakkında kapsamlı bir analiz yapmış olacağız. O zaman hadi gelin bakalım videomuza başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle Formula bir araçlarının neden bu kadar aşağıda olduğu üzerinde sohbet edelim. Öncelikle yarış anında bir Formula bir aracı yere ne kadar yakın olursa, ağırlık merkezi ne kadar aşağıda olursa yol tutuş kabiliyeti, aerodinamiği, dolayısıyla performansı o kadar iyileşecektir. Dolayısıyla Formula bir araçlarının üzerinde bulunan kanatlar da buna hizmet ederek rüzgarın içerisindeki enerjiyi alıyor. Daha sonrasında kanadın geometrisiyle birlikte aracın üzerinde yere basma kuvveti oluşturacak şekilde kullanıyor. Yani şu şekilde düşünebilirsiniz. Uçakların üzerinde bulunan o devasa kanatlar uçağın havada kalmasını sağlarken Formula bir araçlarının üzerinde bulunan kanatlar bunun tam tersi hizmeti yaparak aracın yere basma kuvvetini arttırıyor ve aracın yarış anında yere daha yakın seyahat etmesini sağlıyor. Ama burada bir duralım. Araç yere daha ne kadar yakın olursa performansı o kadar iyileşecek. E, F I A'nın buna bir kural getirmesi lazım. Nasıl yani? Takımlar arasında araçların yerden yüksekliğini güvenli seviyede tutması lazım. Takımlar birbirinin avantajı dezavantajı olacak şekilde bu yerden yüksekliği kullanmasın diye. Şunu söylüyor olabilirsiniz. E ne var ki bunda? Bir mezura alsın eline, yarış başlarken aracın yerden yüksekliğini ölçsün, sorun çözülür. Ama durum bu şekilde değil. Çünkü Formula bir araçlarının yerden yüksekliği yarış anında sürekli değişiyor. Nasıl yani? Arkadaşlar, mesela Formula bir aracı düz yolda üç yüz kilometre hızla ilerlerken havanın içerisinde bulunan o muazzam enerji yere basma kuvvetini daha fazla oluşturacak şekilde araca yansıyor. Dolayısıyla araç yere daha yakın ilerliyor. Ama araç düz yolu bitirdikten sonra pilot, pilot frene bastığı anda yere basma kuvveti azalıyor. Dolayısıyla araç yükseliyor. Yarış anında da aslında düz yolda araçlar hızlı ilerlerken daha fazla kıvılcım görmemizin de sebebi bu. Dolayısıyla F I A'nın burada bir önlem alması lazım. Yani yerden yükseklikleri güvenli seviyede tutmak için.
İşte videonun en başında bahsettiğimiz Formula bir araçlarının altında bulunan bu ahşap parçalar bu görevi görüyor. Ve bu ahşap parçalarla birlikte F I A araçların yerden yüksekliğini değişse bile kontrol altına almış oluyor. Nasıl yani? Arkadaşlar öncelikle F I A'nın bu ahşap parçalar üzerinde getirdiği belli başlı kurallar var. F I A bu ahşap parçaların homojen olması gerektiğini söylüyor. Yani parça parça değil. Bunun dışında Formula bir aracının burun kısmından kıç kısmına kadar uzanması gerektiğini söylüyor. Genişliğinin de üç yüz milimetre, kalınlığının da on milimetre olması gerektiğini bizlere bildiriyor. Bunun haricinde F I A'nın bu malzemeye getirmiş olduğu en büyük kriterlerden bir tanesi de özgül ağırlığı. F I A takımlara malzemenin özgül ağırlığının bir nokta üç ile bir nokta kırk beş arasında olması gerektiğini söylüyor. Bunu söylemesinin en büyük sebebi de malzemenin özgül ağırlığı fazla olursa ağırlığı da fazla olacak. Dolayısıyla takımlar aracın altına ağır bir malzeme yerleştirebilecek. Bu da aracın ağırlık merkezini aşağı çekeceği için performansını arttıracak. Bu kural dışı hareketi yapmamak için bu parçanın özgül ağırlığının, e, belirli standartlarda kullanılması gerektiğini söylüyor. Bu blok genellikle Jabrok adı verilen bir malzemeden yapılıyor. Jabrok kayın ağacından yapılmış ve kompozit bir süreçle imal edilmiş bir malzeme aslında. Değerli arkadaşlar, şunu da eklemek istiyorum. Bu sisteme, yani bu ahşap parçaya literatürde skid blok, yani kaydırma bloğu adı da veriliyor. Peki F I A bu ahşap parçalarla aracın yerden yüksekliğini nasıl kontrol ediyor? Arkadaşlar bu ahşap parçalar yarış anında yere sürtünüyor ve yere sürtünmesiyle birlikte aşınıyor. F I A şunu söylüyor. Yarış bittikten sonra ben bu ahşap parçanın kalınlığına bakarım. Bu ahşap parça bir milimetreden fazla aşındıysa o takımı diskalifiye ederim. Çünkü bu bize neyi gösterecektir? Ahşap parça aşındığı için aracın yerden yüksekliği çok fazla azalmış. Dolayısıyla araç diğer takımlardan daha başarılı olmak için farklı bir işlev göstermiş. Yani aracın yerden yüksekliğini azaltmış. Ve F I A bu şekilde aracın yerden yüksekliği yarış anında değişse bile takımları kontrol altına almış oluyor ve takımların bu kurallar etrafından dolaşarak aracın yerden yüksekliğinin değiştirilmesinin önüne geçmiş oluyor. Tabi geçmişte bu kural nerede karşımıza çıktı diye soracak olursanız aslında Formula bir tarihinin kara günü olarak adlandırılan bin dokuz yüz doksan dört yılında Senna'nın hayatını kaybettiği yarıştan sonra Formula bir araçlarının yerden yüksekliğine değiniliyor. Ve daha sonra Formula bir araçlarının yerden yüksekliğini kontrol altına alabilmek için işte bu ahşap parçalar ortaya çıkmış oluyor. Hatta o tarihlerde Mansell, eski Formula bir şoförlerinden Mansell şu bir röportajında şunu da söylüyor. Ben bu, e, kıvılcımları lehime kullanıyorum ve özellikle yarış anında tümsekli yerlerden geçerek aracın arkasında çok fazla kıvılcım oluşturuyorum. Dolayısıyla arkadaki pilotun dikkatini dağıtıyorum. Yani takımlar dediğimiz gibi bazen kuralların etrafından bile dolaşabiliyor.
Şunu soruyor olabilirsiniz. E, ahşap parçaların yere temasıyla nasıl kıvılcım çıkıyor? Aslında o kıvılcımlar ahşaptan çıkmıyor. Ahşap parçanın Formula bir aracına bağlanması için kullanılan titanyum malzemelerden çıkıyor. Titanyum malzemenin yere temasıyla birlikte ahşap malzeme de yere temas ediyor çünkü bağlantı elemanı. Dolayısıyla titanyumdan kıvılcım çıkıyor. Tabii iki bin on beş yılından sonra bizler bu bağlantı elemanı olarak titanyum kullanmaya başladık. Ama ondan önceki yıllara baktığımızda bağlantı elemanı olarak takımlar Kevlar adı verilen daha dayanıklı bir eleman kullanmaya başladı. Neden bunu yapıyorlardı? İşte kuralın etrafından dönebilmek için, yani kuralları takımları için avantajlı hale çekebilmek için. Şimdi Kevlar dediğimiz malzemenin aşınma dayanımı daha iyi. Dolayısıyla Kevlar dediğimiz malzeme yere temas etse dahi çok fazla aşınmıyor. Dolayısıyla tahta parçamızda çok fazla aşınmıyor. Yani takım yarış anında aracı aşağı bassa bile aslında F I A'ya rapor verdiğinde F I A'ya şunu söyleyebilir. Bakın benim tahta parçam bir milimetreden fazla aşınmamış. Aslında aşınıyor fakat Kevlar dediğimiz bağlantı elemanı çok fazla aşınamadığı için, dayanıklı olduğu için tahtanın aşınmasına sıra gelmiyor. iki bin on beş yılından sonra F I A bunu tespit ediyor ve daha fazla aşınan bir malzeme olan titanyuma geçiş sağlanıyor. Titanyumun aşınma dayanımı daha düşük olduğu için yarış başladığı anda yere temas ettiğinde aşınıyor. Dolayısıyla tahtanın aşınmasına da sıra geliyor. Bu şekilde güvenli yüksekliği korumuş oluyor. Kevlar bağlantı bloğundan titanyum bağlantı bloğuna geçişin bir diğer sebebi de güvenlik. Evet, dediğimiz gibi ahşap parçaları monte etmek için Kevlar kullandığımızda zor aşınıyor. Fakat aşındığı takdirde malzeme üzerinden büyük büyük parçalar kopuyor. Ve bu büyük parçalar da arkadaki pilotlara sıçrayabilir ve yarışı tehlikeli boyuta taşıyabilir. Fakat titanyum dediğimiz malzeme aşındığında toz gibi küçük küçük parçalar şeklinde aşındığı için yarış anında güvenlik sorunu oluşturmuyor. Ve bunun haricinde titanyum dediğimiz malzeme yere sürtündüğünde daha fazla kıvılcım oluşturuyor. Ve Formula bire baktığımızda biraz da görsel şölen arayışında olan izleyiciler için de F I A'nın getirmiş olduğu bu kuralda daha fazla kıvılcım oluşturmak mümkün hale gelmiş oluyor. Dediğimiz gibi yarış anında gördüğünüz bu kıvılcımların araç için bir tehlikesi yok. Bunun haricinde araç için bir tehlikesi olmadığı için aracı ve pilotu güvenli seviyede tutmak için aslında tasarlanmış bir sistem olarak karşımıza çıkıyor. Bu videoda güzel bir Formula bir teknolojisine daha değinmiş olduk. Artık Formula bir yarışlarını izlerken özellikle düz yollarda basma kuvvetinin daha fazla olduğu ve aracın yere daha yakın olduğu anlarda Formula bir araçlarından neden kıvılcım çıktığına, bu kıvılcımın nasıl oluştuğuna dair bilgi sahibi olmuş oldunuz. Ben Volkan Hızal, kanalımı iyi ki izlediniz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı kesinlikle unutmayın. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Üretmeyi ve düşünmeyi asla ama asla ihmal etmeyin.